Ben geldim. Aklınızdaki kişiler yerin dibine batsınlar. Ne yapıyorlar bakalım mı bir? <laughs> Aklınızdaki kişiler ne yapıyorsunuz? Bir bakalım. Hemencik normal klasik tarotumuzdan aldım. Aklınızdaki kişi diyor ki ben seni düşünmek istemiyorum. Şu anda ben sana odaklanmak istemiyorum. Sana sevgimi göstermek istemiyorum. Çok da tındı. Fakat size değer veriyor. Değer veriyor. Duygularında değerlisin onun için. Kendi işini yapmak istiyor, kariyerine ve işine odaklanmak istiyormuş. Hayatına bakmak istiyormuş. Hayatında yıkım yaşamak istemiyormuş. Hayatında sabit kalmak istiyormuş. Şimdi dün nasıl bir enerjideydin sen? Bugün nasıl bir enerjidesin? Kafanın içinde rüzgar esiyor galiba. Şöyle böyle böyle fırtına esiyor herhalde böyle. Gel git akıl, gel git akıl oluyor herhalde. Evet, bizim gel git akıllıya bakıyoruz o zaman. Şimdi devam ediyoruz yakın gelecek gel git akıllının nasıl olacak? Böylelerinin sonu hiç iyi olmuyor da <laughs> bakalım nasıl gelecek. Hemen bakalım bizim gel git akıllıya. Bak hala onun için yıldızsın. Yani sen ne yaparsan yap. Mahkeme ve bir saniye. Devam ediyoruz. Mahkeme kartı ve üzgünlük. İşte böyle umurunda değil modunda davranırsın. Sonra böyle olursun. Sonra kafanda mahkemesini kurarsın. Ya da başka türlü mahkemelerden bahsediyor olabilir. Katina'yı alalım biz. En güzeli Katina. Katina ile bir bakalım ne geliyor. Aranızda neler oluyor. Hemen şöyle bir Katina'ya. Katina bize gerçekleri şimdi döker önümüze. Bak, seni gözlemliyor ve takip ediyor. İstemem yan cebime koy. Hayatında sıfırlamak, resetlemek istemiyor hiçbir şeyi. Güvensizlik varmış aranızda. Yaratana bak sen. Güvensizlik yaratana bak. Kim yarattıysa önce güvensizliği sonrasını getirir. Kusura bakmasın kimse. Herkes ne ekerse onu biçecek. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Anladınız mı? Hayat bu. Eğer sen kendinden fazla ödün verirsen karşı tarafa, a gelir buraya tepene bıçar. Hiç kimse kusura bakmayacak.
Yakın geleceğinize bakıyorum şimdi arkadaşlar. Yakın geleceğinizde neler olacak? Bu arada ben biliyorsunuz kendi iş yerimiz burası. Hani iş yerimin kapısı da bu tarafta olduğu için ve ben bu tarafa bakmak zorunda kaldığım için dün engelledim bir tane beyni sulanmışı. Sürekli o tarafa doğru bakıyormuşum. Niye bakıyormuşum? Bir şeyler var orada, onlara bakıyorum. Bir şeyleri görüyorum orada. Tabii ki de bakacağım. İş yerimin kapısı, geleni gideni görmem lazım. Biri gelebilir, müşteri gelebilir. Videoyu durdurmak zorunda kalabilirim. Neyin kafasında yaşıyorsunuz? Demek ki benim her videomu dinlemiyor. Bizim bir iş yerimiz olduğunu bilmiyor. Benden şüpheleniyor. O tarafa doğru bakıyorum. Benim kafa tahta balatalar sıkıntılı zannediyor. Ah ah. Ya Rabbim. Kuş sütüyle besleyeceğim. Eğer bir tane akıllı çıksın içimizde, ben onu kuş sütüyle besleyeceğim. Diyeceğim bu bizim içimizde en akıllısı. Öyle diyeceğim. Aklınızdaki kişi abonuzun ruhu. Yani dürüst değil. Ama dürüst olmak isteyecekmiş. Aranızdaki kara bulutları da aradan kaldırmak isteyecek. Kara bulutları kaldır aradan diye bir türkü vardı ya. İşte onu dinlersiniz. Size gelsin. Kaldıracakmış. Sonra ne olacak kara bulutlar aradan kalkınca? Hemen buna da bir bakalım isterseniz. Yok, siz diyorsunuz ki ben sana güvenmiyorum. Bak işte sen karşı taraftaki beni dinleyen arkadaşıma önce güvensizliği yaratırsan bu da beni dinleye dinleye kendi değerini, kıymetini anlar ve sana ne kadar ekmek o kadar köfteyi gösterir. Yani sen de bil ki sen ona ne yaptıysan aynısını sana yaşatacak. Çünkü beni dinleye dinleye öğrendi burada. Öğrendi. Hani ben bu videolarda espri, şaka mahiyetinde size bunları söylüyorum ama videonun bekası açısından yapıyorum. Anlayın siz beni. Ama siz diyorsunuz ki ben sana güvenmiyorum. Ben neşemi, huzurumu senin için kaybedemem. Sen bana göstermelisin. Beni ne kadar sevdiğini göstermelisin. Söylüyor, seviyorum diyenlere kanmayın. Seviyorum. Ne, ya kardeşim, her seviyorum diyene kansaydık. Oho. Üsküdar'da sabah oldu artık derler. Eski laflar var ya, yemezler. Öyle artık yemeyin. Aşığım, seviyorum. Çok tatın. Şimdi dilek tut kısmına geçelim biz. En güzeli. Neyse şimdi içinize sinmedi. İçinize sinmedi. Sonuç diyelim. Sonucu neyle diyelim? Tam sonucu da bununla diyelim. Şunlarla sonuç diyoruz. Hemen buradan bir 5 tane sonuç için alalım. Şimdi içine sinmeyenler olacak hissediyorum. O yüzden biz bir sonuç yapalım burada.
Benim hayır. Şimdi o tarafa baktım diye gene biri çıkıp şuraya bir şey yazacak. Şuraya geç otur bak. Bir rahat bırakın şu videoyu 10 kere durdurtmayın. Özür dilerim arkadaşlar. Karşımdaki arkadaşım. Sen çok güçlüsün. Elinde paran, altında tahtın. Allah bahtını güzel eylesin. Karşındaki senin bahtını güzel eylemiyorsa da ayağını yol eylesin Rabbim. Kıskançlıklar. İlişkiniz kıskanılmış, nazara gelmiş olabilir. O yüzden siz buna arkanızı dönmüş olabilirsiniz. Kem gözlere gelmişsiniz. Dengeler sağlanacak. Güneş kartı belirli bir vadede bolluk bereketle birlikte çalışabilirsiniz. Bu kişiyle aranız düzelecek olarak gözüküyor. Sevgili alıp kabul ettim deyin, çekin hayatınıza. Bakın keyfinize. Hadi bakalım. Şimdi geldi sıra dilek tut kısmına. Burada videoyu durdurabilirsin. Dileğini tutabilirsin. Ben kartlarını seçtim. Bakalım. Bunu halloldu bil. Yüreğindeki işi de yapmalısın. Sadece sessiz kal. Eline toplu para gelecek. Haydi yolunuz bahtınız açık olsun. Sizleri seviyorum. Takip butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.